Süper Güç'ten hepinize merhabalar. Kıymetli dostlar, haberimize geçmeden önce desteklerinize başvuracağız. Sizlerden kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ediyoruz. Şimdiden teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Yunan Bakan'ın Türkiye talebine Alman mevkidaşından telefonla cevap. Nien Nikos. Değerli izleyenler, Türkiye'ye karşı ciddi bir silahlanma süreci başlatan Atina hükümeti, Fransa'dan Rafale alıp A B D'ye F otuz beşler için talepte bulunmuştu. Ege ve Doğu Akdeniz'de Türkiye'ye karşı üstünlük kurma peşindeki Yunanistan, Türkiye'nin diğer ülkelerden almaya çalıştığı silah sistemine engel olma derdinde. Başbakan Mitsotakis, Doğu Akdeniz'deki Oruç Reis krizi sırasında Türkiye'ye silah ambargosu uygulaması talebini A B zirvesine taşımış ancak beklediği desteği bulamamıştı. Proto Tema gazetesinin sitesinde yer alan habere göre Yunan Savunma Bakanı Nikos, çarşamba günü telekonferansla görüştüğü Alman mevkidaşından Türkiye'nin Ege ve Doğu Akdeniz'de A B üyesi Yunanistan'a karşı kullanabileceğini belirterek denizaltıların Türkiye'ye verilmemesini ya da en azından teslimatın geciktirilmesini istedi. Alman Savunma Bakanı ise Alman Thyssen firmasının Türkiye ile yıllar önce anlaşma imzaladığını belirterek üretim programının durdurulması ya da teslimatta herhangi bir gecikmenin söz konusu olamayacağını söyledi. Yunan Deniz Kuvvetleri'nde Almanya'dan alınan dört adet Reis sınıfı denizaltı bulunuyor. Yunanistan, Fransa'dan iki nokta üç milyon avro karşılığında satın alacağı on sekiz Rafale savaş uçağı için bu ülkeyle anlaşma imzaladı. Atina yönetimi Rafale alan Avrupa'daki ilk ülke olurken Fransa Savunma Bakanı Fransız uçak gemisi Charles de Gaulle'nin Şubat sonunda bir Yunan fırkateyni eşliğinde Doğu Akdeniz'e geleceğini ifade etti. Öte yandan Yunan Savunma Bakanı ülkesinin er ya da geç beşinci nesil bir savaş uçağı alacağını söyleyerek er ya da geç beşinci nesil savaş uçakları F otuz beşlerle ilgili görüşmelere başlayacağız. Daha fazla Rafale de alabiliriz. Hali hazırda on sekiz adet Rafale'nin satın alınması güç dengesini yeniden değiştirecek. İlk Rafale yaz aylarında gelecek ifadesini kullandı.